Selamünaleyküm hocam. İyi yayınlar diliyorum. Edilen dualar kazayı ve kaderi değiştirir mi? Nasıl etkiler? Bunun cevabını öğrenmek istiyorum. Teşekkürler, iyi yayınlar.
Efendim sadaka belayı def eder, ömrü uzatır. Dua kaderi değiştirecek tek şey, kaderi değiştirmek olsaydı dua değiştirirdi. O zaman kader değişmiyor mu? Kader değişiyor. Nasıl değişiyor? Efendim ezelde hiçbir şey yokken Allah varken ezelde kullarla ilgili tasarruflarda bulunurken Cenab-ı Allah o kulun duasına, iyiliğine, hareketine, insanlara faydalı oluş olmayışlarına göre bir insan için takdir ettiği 10 şey varsa, diyelim ki bir insanın hayatında 10 sıkıntılı gün var. 10 sıkıntılı gün var. Ama o insan Allah öyle takdir ediyor. Başkasına efendim hiç sıkıntı vermiyor. Başkasına bir kısmına sıkıntı veriyor. Bu bir imtihan netice itibariyle. Herkes aynı imtihandan geçecek değil. Herkesin imtihanı ayrı ayrı olabiliyor. Allah burada dengeleri sağlıyor, ölçüleri gösteriyor, insana bunu gösterecek. Sen yanlış yaptın, sen doğru yaptın. Bak sen burada şunu yapmalıydın. Başına bu felaket geldi şundan dolayı. Başına bu iyilik geldi şundan dolayı. Bütün onlar resmi çizilecek, ortaya çıkacak, perde sıyrılacak ve insanoğlu kaderiyle ilgili nelerin tecelli ettiğini tek tek görecek. Ama işte o görme noktasından önce, insanoğlu babasının, annesinin rahmine yerleşmeden önce yapacağını Allah bildiği için, iyiliklerini bildiği için ona 55 yıl takdir ettiyse ben ey meleklerim onun yaşı 65 olacak diye demiş olabilir. Ama bu da yine kaderin bir parçasıdır. O zaman hocam biz hiçbir şey yapmayalım, kendim oturup ölümü veya hastalığı veya kaderi mi bekleyelim? Hayır, kader bu değil. Kader nedir? Kişinin elinden geldiği kadar esbaba tevessül etmesi, şartları zorlaması, tedbirleri alması, gayret etmesi, daha sonrasını Allah'a bırakması. Tevekkül. Tevekkül bu. Önce bağla, sonra tevekkül et. Onun için buna dikkat etmemiz gerekir. Hep tevekkül yanlış anlaşıldığı için Müslümanlar tevekkül üzerinden yaralanmışlardır. Müslümanlar tevekkül diyor, ediyorlar, bir şey yapmıyorlar. Nereden biliyorsun ya? Sen tevekkülü yanlış anlıyorsun. Tevekkeltu alallah, Allah'ı vekil tayin ettim. Bütün gayretimden sonra, bütün efendim esbaba, sebeplere tevessül ettikten sonra, elimden gelen bütün her şeyi yaptıktan sonra Allah'ı vekil tayin ettim. Allah'ın senin adaletine, senin rahmetine, senin mağfiretine, senin hidayetine, senin hakkında güzel karar vereceğine biliyorum. Sana döndüm, yöneldim. Tevekkül bu. Demiyor ki İslam otur da gelsin. Yok öyle bir şey. Hazreti Ömer camiden çıktı.
Medine'nin güneşinde iki kişi oturmuş. Boş boş konuşuyorlar. Hazreti Ömer bir daha gitti, bir daha geldi. Yine oturuyorlar orada. Sıcak havada gölgeye yerleşmişler. Ne yapıyorsunuz dedi. İşiniz yok mu sizin? Hazreti Ömer boş oturanlardan rahatsız olurdu. Hadi, hadi bakalım. Mahiyetinde işine gir derdi. Ne yapıyorsunuz dedi burada siz. Dediler ki biz Allah'a tevekkül edenleriz. Allah'a dönmüşüz. İşimizi Allah'a bıraktık. Hazreti Ömer ne diyor? Maşallah ne iyisiniz, aferin aferin. Oturun, Allah size yemek gönderir mi diyor. Hayır. Hazreti Ömer diyor hayır, siz Allah'a tevekkül edenler değil, hazır yiyicilersiniz. Siz başkasının sırtına yük olan insanlarsınız. Hadi kalkın ve gidin diyor. Gidin işinize. Onun için yani az bildiğimiz şeyle hem dinimizi tenkit ediyoruz, edenler için söylüyorum. Hem de bilmediğimiz konularda ahkam kesip dini hedef noktası haline getiriyoruz. Yazık ya. Bu din, din adamının dini değil sadece. Hepimizin ortak değeri ve bunun alternatifi yok. Dinin zafiyeti veyahut da azalması halinde o boşluğu dolduracak hiçbir şey yok. İçin insaflı, ölçülü ve dengeli olmak lazım. Her konuda diyorum.